Kaza akşam saatlerinde Cumayeri ilçesi Orta Mahalle'de bulunan yarış pisti olarak yapılan alanda meydana geldi. Uğur Geyin'in kullandığı 81 DL 046 plakalı traktör pistte sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu takla attı. Kazada sürücü Uğur Geyin traktör altında kalarak hayatını kaybederken yanında bulunan Mustafa T ise yaralandı. Yaralı Mustafa T'ye olay yerine gelen sağlık ekipleri ilk müdahalesini yaparak ambulans ile Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Amcaoğlu numarayı atıyorum ne oldu? Amcaoğlu numarayı atıyorum ne oldu?